Efendim, ee, ben dedi, e, yüzümü tek elle yıkıyordum falan. Onu nereden duydu, nereden öğrendi bilmiyorum. E, tek elle yıkanmıyor. E, tek elle yıkandığı zaman aldığı abdestler sahibini sahihtir. Yüzü yıkamak varsa orada. E, tabii yüzü yıkamak vardır. E, hatta onun eller olmasa, birisi gelse onun yüzünü yıkasa, o da olur. O da olur. E, ama iki elle yıkanıyor. Hatta sadece tabi tarif edilirken iki elle böyle. Eğer bir şeyse söyleyiver çeşmeden şey yapıyorsan avucunun içerisine dolduruyorsun. Onun üstünden itibaren suyu dökerek yüzünün her tarafına ulaştırarak bir iki üç defa. Bu yapıyorsun. daha kolay yani iki elle yıkama. Tabi tabi. Belki bir yere dayanarak hani bir yeriyle falan abdest alanlar tek el Ha olabilmiştir. Mesela kendinden önce e, ninesi, dedesi falan öyle şey yapmıştır. Tekerle yıkamıştır, orada görmüştür. Bunu doğrusu da öyle zannetmiştir. Senelerdir öyle yapmıştır. Yani dinleyicimizin hatırına şu gelmesin. Benim senelerce tekerle e, yüzümü yıkayarak aldığım abdestler olmadı mı? Oldu. Bir mahsur yok. Ama iki elle yıkanıyor.